Merhabalar arkadaşlar. Biz daha yoldayız. Osmaniye'ye gitmeden önce bir video çekelim dedik. Kusura bakmayın, telefon biraz sallanıyor. Şoförümüz burada. Arabayı kendisi sürüyor.
<laughs> En kötü yolda bana sürdürüyor virajlarda. Arkadaşlar biz geldik, sofraya oturduk. Annem sofrayı hazırlamış. Ee, dışarıda da yemek yemedik. Emir virüs var dedi. Hiçbir yere uğramayalım dedi. Bir şey yemeyelim dışarıda dedi. İdare edelim dedi. Meyve falan aldık dışarıdan. Meyve falan yedik. Ben tuzlu seviyorum ya.
Çok değil.
Sofraya oturduk. Annem de mis gibi köy tavuğu çorbası yapmış. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık annemin.
Afiyet şifa olsun.
Ayran da yapmış, pilav da yapmış, yeşillik bol falan. Oturduk bakalım, bize afiyet olsun. Daha yeni çıktı, ilk nasibini anneme getirdik valla. Günaydın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bizler iyiyiz. Osmaniye'ye geldik. Emir Bey oturmuş köşesine. Soba da yanıyor. Annem erkenden uyanmış, sobayı yakmış arkadaşlar. Anne ciğeri işte kahvaltı hazırlıyor. Şimdi ben ona yardıma gideceğim. Hava bugün kapalı, yağmur yağıyor. Buraya da bayağıdan beri yağmur yağmıyormuş. Annem de diyor ki ayağınızı sürüyerek mi geldiniz? Siz geldiniz, yağmur da geldi diyor. Bereketinizle geldiniz diyor. Şimdi kahvaltı hazırlıyor. Onu bir çekelim sessizce. Annem patatesi koymuş, kızarıyor. Anne çeviriyorum bunu. Çayımız da hazır. Annem demlemiş. Şöyle kahvaltı, bakın tereyağı, köy tereyağı, köy peyniri, köy zeytini, hepsi. Patatesi de kızartmış annem. Şimdi köy yumurtası var şurada bakın.
Terliği ayağına giy de.
Bunları kıracağız. Niye?
Terliği ayağına giy.
<laughs> Annem de terlik getirmiş ayağıma ya.
Dışarıda yapmış.
Hiç terliksiz geziyorum hep ben. Ben kırayım anne yumurtayı. Bakın arkadaşlar köy yoğurdu. Şu yumurtayı da ben bir taraftan dökeyim mi? Dökeyim mi anne?
Dur biraz yansın, kızarsın.
Biraz yansın mı? Tamam.
Şunu güzel alalım.
Köy yoğurdu almış.
Kaymak. Kaymağını alak.
Emir yoğurt diye ölüyor sabahları. Kahvaltıda çok seviyor. <clears throat> Dökeyim mi anne, yeter mi?
Bir bakayım bakalım.
Bak bakayım yanmış mı? Yanmadı mı? Aha.
Ama buraya yağ sıçramış, ayağım kaydı.
Dikkat et valla. Bunun kapağını ha, şurada. Bakın köy yumurtasına. Ben alayım.
Bunun işi bitti herhalde şunu.
Emir Bey'i ifşalayalım bir. Emir ne yapıyor bir bakalım. Emir! İçeride müzik olunca derhal çıktım. Size bahçeyi göstereceğim birazdan. Kahvaltıdan hemen sonra. Ha, ellerine sağlık anne.
Niye böyle oldu?
Vallahi hiç. Bunlar da kömbe. Sobanın üstünde ısıtıyoruz. Kahvaltımız hazır. Allah. Kömbelerimiz ısınıyor.
Yeter yeter.
Yeter mi anne?
Yeter sana.
Bunlar ısırgan otlu. Şöyle soframıza.
Adamsın.
<laughs> Konuşma oradan, yürü.
Ama kardan adam.
Hadi. Ellerine sağlık anne.
Afiyet olsun.
<laughs> Hadi. Mutfağımızı bir toparlayalım. Ocağımızı silelim. Temizliğimizi yapalım. Her yer mis gibi olsun. İlkoşum. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun aşkım? Kim var burada? Kim varmış? Gel gidelim. Gel. Gel bir tane öpeyim. Uy, ağzını yerim. Ölürüm sana. Kim? Kim var burada? Kim var? Arkadaşlar Emir'in yeğeni. Bak kimse yok. Seni çektim ben. Tabii. Kurban olurum senin saçlarına. Gel bahçeyi gösterelim. Gel. Gel. Bahçeyi göstereceğiz. Arkadaşlar hava biraz yağıyor. Bahçe şimdi kış olduğu için bayağı boş görünüyor ama yazın yemyeşil oluyor burası. Mikroşum basma yere, gel ben seni kucaklayayım. Bırak o süpürgeyi. Evet aşkım, evet. Bahçeye gidelim gel. Terliklerimizi giyelim. Ben nereye gidersem annem terlik getiriyor arkamdan. <laughs> Bunlar yatıyor. Buraya böyle çardak yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Değil mi kuş? Değil mi Raşim? He. Burası böyle arka bahçeleri. Şuradan görebilirsiniz, yağmur çok güzel yağıyor. Köy yeri işte.
Çok güzel olmuş ya. Biz önce geldiğimizde bu çardak yoktu. Daha yeni yaptırmışlar. Kız İkroş, seni taşıyamadım ya ben. Öp beni bir. Beni bir öp. Evet, bahçemiz böyle arkadaşlar. İkroş'um, saçlarına bak şunun. Öp beni bir. Öp. Oş, ölürüm. Ölürüm sana, ölürüm. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Miraç'ı özledin mi? Özledin mi Miraç'ı? Hesi? Dede. Hadi içeri. Dışarıda üşürüz değil mi? Ba, ba. Hayır, basma ona. Ona basma aşkım. Hadi içeri girelim. Pislik. Pislik öyle yapılır mı? İn aşağı. Kapımızı örtelim, dur. Kapımızı örtelim. Bir şey diyecek mi? Gel. Diyecek mi bir şey? Merhaba de. Merhaba de. De hadi. Merhaba. Abla. Ab, aba de. Aba de. Abla de. Abla de. Maşallah demeyi unutmayalım. Abla. Abla. Şimdi ucunu yerim. Emir'le. Ha şimdi ne yapıyorsun sen?
Tavuk çağırıyoruz.
<laughs> Tavuklar aşağıdaymış, gidelim. Gel hadi yukarıya çıkalım.
Terlik.
Giydim bile.
Nere?
Şuraya çardağa çıkalım.
Geldi.
Tavuklar herhalde kümesteymiş ya. Evet. Bakın aradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Tavuklar kümeste. İkra nereye gidiyorsun İkra? Bay bay de. Annem de telefonla konuşuyor ablam gille. İkra. Hayır, o senin amcan değil, benim kocam o. Benim o. İn aşağı. İn aşağı, o benim kocam. Ha, bak orada çocuklar var. Ay şimdi bunların adı neydi be?
Zehirli avuçça.
Zehirli ağaç mı?
Hı.
Çerez gibi duruyor ha. İçi. İçi boş ama çekirdek var.
Hı.
Ha şimdi yemeğe fasulye yapmaya karar verdik. Ne diyorsun?
Olur.
Olur mu?
Olur mu İkra?
İkra fasulye yer misin?
Yer misin?
He. Yer misin? Herkes oynattı ya. Demin halay başı oldu İkra. Halay çekiyorlardı.
Tük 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 tük.
Hadi şu aşağıya ne ekmişler aşkım?
Oto ya öyle.
Ot değil, oraya bir şey ekmişler.
Oto oto.
Ot mu? İyi hadi gel tavukların oraya inelim, yumurta toplayıp gelelim. Arkadaşlar şimdi size annemin bahçesini çekeceğim. <laughs> Fadıma annem de orada. Çiçeklere bir bakın. Her yer çiçek, balkonda çiçek. Ay şu çiçekten annemden alacağım giderken. Şundan, bu çok güzel görünüyor. Şurada aloe verası bile var annemin. Tombik tombik. Isırgan otuna kadar. <laughs> Emir de İkra'nın ayakkabılarını giydiriyor. İkra hadi aşkım. Burada da var çiçekler annemin.
Kalk yürü.
Gel, gel tut elimi. Elimi tut aşkım. Hop in yavaşça. Biz tavuklara bakmaya gidiyoruz. Dodo, camda da çiçekleri var annemin.
Moruk ne yapıyorsun? Tamam.
Evet arkadaşlar tavukların yanına geldik.
Buradan gireyim de alayım.
Şuradan açmayacaksın. Nereden açacaksın?
Yok şuradan gireceğim.
Oradan mı? Emir bize yumurta alacak İkra'yla şimdi. Ver aşkım elini. Benim içerim doğru açacağım. Tavukları kaçırma, annem de seni kaçırır yoksa. Üstünü batırma. Aşkım birini hol, hol bırakacaksın biliyorsun değil mi? Kötü olanın biri kalsın, iyi yenilerin iki tanesini al. Aldın?
Ha.
Bakayım. Oo, iki tane köy yumurtası. Hadi. Hadi gidelim. Kapısını iyice ört de kaçarsa annem de bizi kaçırır vallahi. Hadi İkra.
İkra bu ne?
Ne? Yumurta de.
Yumurta.
Yumurta.
Ne bu?
Ha. Yumurta de aşkım. Hadi gidelim. Hadi aşkım onlar biz düşürürüz, sen tut.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim tamam. Tamam sevgilim hadi.
Bunu da yiyeceğim mi İkra?
Yiyecek mi ondan? Emir sana yürü kıracak hadi. Mam de, mam yiyelim biz hadi onu. Evet arkadaşlar köy yerinde bugün ilk günümüzdü. Ee, biraz gezdik. Ee, çarşıya falan gitmedik. Daha birazdan gideceğiz inşallah gezmeye. Ne yaparız bilmiyorum. Öğlene de fasulye çıkarttık. Fasulye yemeği yapacağız diye. Ee, onları da çekerim büyük bir ihtimalle ama bugün değil arkadaşlar. Bugün biraz böyle köyün içinde biraz gezdik. Hani böyle kimsenin yanına uğramadık ama malum hastalık her yer. O yüzden biz de bir de dışarıdan geldik ya, kimseyi riske atmak istemedik. İkra gel aşkım. İkra da meraklı meraklı videoya bakıyor.
İkra falan dans etti, halay halay çekti. Kendisi halay çekiyor. Halay müziği açtık. Oranın müziğini değiştirdim telif yemeyeyim diye. Halay çekiyor kendisi. Mendil falan getirtti anneme. Emir'i de aldı, annemi de aldı. Yanında halay çekiyor. Tek başına yapmıyor. Bizimkileri de alıyor yan yana halay çekiyor. Çok güzel vakit geçti gerçekten. Ee, inşallah daha da kafamız dağılır. Çarşıya doğru gitmek istiyorum ben. Ee, bir gezmek istiyoruz. Bakalım nerelere gideriz bilmiyorum. Gezersek zaten size de birebir çekerim. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı izle, e, beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni gelen arkadaşlarımız için söylüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.